Herkese merhaba. Bugün görmüş olduğunuz gibi sıcak bir havadayız. Yaz geldi. Hayatın her alanında olduğu gibi arkadaşlar, sokakta kalan kardeşlerimizi de unutmamak gerekiyor. Sonuçta güzel bir değerlere sahipler. Hayatıyla mesela bir spor yarışması düzenledik. Top sektirdik. En az sektiren şınav çeker. Havada oynadık. Cezalı bir şekilde spor yaptırdım. 116 kere top sektirdi Hayati. Hayati dışarıdan bakıldığında sadece bir sokak çocuğu ya da kimi tabirlere hitaben söylüyorum, kimse yanlış anlamasın, müptezel dedikleri insanın bir yeteneği var. Kabiliyeti var. Pırlanta gibi de bir yüreği var. Ben Hayati hiçbir zaman yolda yürürken dönüp arkasını bir bayana uf buranı yalayayım şöyle yapayım dediklerini duymadım. Hayati o konuda namus şeref konusunda 10 numara 5 yıldız bir kardeşimiz. Garibanın yetimin hakkını yemez. Ya da yaşlı bir insana gidip de böyle sataşmaz ya da işte saygısızlık yapmaz. Boş otobüste atıyorum mesela, otobüste doluluk varsa yer boşaltır, yaşlıya yol verir. Yani demek istediğimiz şu arkadaşlar, sokakta kalan kardeşlerimizi dış görünüşüyle yargılayarak onlara sen köpeksin, sen kokuyorsun, sen işte şusun, sen busun diyerek ötekileştirdiğiniz takdirde bu insanı zaten kurtaramazsınız. Onu suça teşvik etmek ve onu suça ittiğiniz zaman bu adam zaten otomatik olarak ya katil ya tecavüzcü ya da uyuşturucu satıcısı ya da hırsız oluyor ve suçun sınıflandırmasına giriyor. Size benim söylemek istediğim şey şu. Sokakta kalan kardeşlerimizi sınıflandırmaya tabi tutmayın. Öğrenilmiş çaresizlik kaidesine zaten tabi kalmışlar. Bu insanlar zaten hata yapıyorlar. Sokakta kalarak ailesi bakmamış, hayatı reddetmiş. Zaten sokağın içerisindeler. Bir de siz onlara tekme vurduğunuz zaman bu adam ne yapsın? Ya devlet düşmanı olacak ya insan düşmanı olacak. Bu insanı canavarlaştırmak yerine ona yetenek ve kabiliyet kazandırdığımız takdirde başarılı olacağımız noktalar var. Yani demem o ki arkadaşlar, insanları kesinlikle dış görünüşüyle yargılamayın. Onlara yaşamaları için birer şans verin. Sizleri seviyorum. Sizleri saygıyla selamlıyorum. İyi ki varsınız diyorum. Esen kalın.